İlla her şeye bakım lazım canım. Bakım olmadan hiçbir şey olmuyor. Diğer ağaçlar da aynı mevsim değil mi?
He?
Diğer ağaçların budaması da aynı bu mevsimde oluyor mu? Olmuyor mu?
Oluyor. Önce de başlarlar ona. Bunu don vurma tehlikesi.
Aytekin, kim o aşağı giden be? Aytekin. He? Nerede ya orada? Kim var ya onun yanında?
Bademler de erken açmış bu sene.
Bir don olmazsa
Ergenler açmış.
ergen erken açar. Şeytan onu beklerim şöyle.
<laughs> Şeytan ergen gibi bekledi o da mı?
He, en geç o da gecerermiş.
Niye? Neden?
Erken çiçeği açıyor ya.
Yeri açarmış geç yerim.
<laughs> Öyle beklermiş.
Şeytanın ergen dibi beklediği ne anlama geliyor?
İşte erkenden beklediğin olacak diye yiyeceksin diye.
Ha, anladım.
O da en son oluyor.
Ha, bir şeyi çok gereksiz erken beklemek. Acele edip de erkenden <laughs> anladım.
Hemen bu çiçek açtı olacak da yiyeceksin diye beklermiş değil mi?
Ha.
En sonunda o vermiş.
Ama onu şey anlama söylüyor. Bir şey erkenden başlarsan çok beklersin. Şeytan erken gibi beklediği gibi. O anlamda söylüyorlar değil mi?
Evet.
Kuskuru öyle kestikten sonra içinde yamyaş şey çıkıyor ha.
Dışından baksan kuru gibi. He?
Aynen. Böyle filizlenecek, şahlanacağı oradan belli. Narlar çiçek açmıyor. Onlar yazın aç.
En geç o açar.
Nar mı açar?